Sokağın iletişimini bilimin iletişimiyle harmanladığımız sohbetimize hoş geldiniz. Kurumsal marka yönetiminden devam ediyoruz. Kurumsal marka dediğimiz zaman neyi anlıyoruz? Kurumsal marka en basit ifadesiyle bir şirketin tüm paydaşlar tarafından nasıl tanındığını ifade eder. Şimdi burada kilit kelime aslında tüm paydaşlar. Çünkü ürün markası dediğimizde bizim şeyimiz nedir? Hedef kitlemiz nedir? Müşteridir. Müşteriye mal satmaya çalışırız ya da hizmet satmaya çalışırız. O yüzden nispeten çok daha kolaydır. Kurum markası yönetmek daha zordur. Çünkü bir kurum birçok bölümden, birçok fonksiyondan oluşur ve tüm bu fonksiyonların yarattığı doğru veya yanlış algılar bizim kurumumuzu derinden etkiler. O yüzden e, bir ürün markası yarattığımız zaman, bir ürünü piyasaya sunduğumuz zaman arkasındaki şirket, yani kurumun markası günümüzde çok önemli bir noktadadır. Çünkü sorun kuruma yansıyor. E, diyelim ki monobrand değilsiniz ve bir kurumsal markanız var. Örneğin Unilever gibi altında da iki yüz üç yüz tane markanız, e, ürün markanız olduğunu düşünelim. İşte bu markaların bir e, harmoni içerisinde hareket etmesi çok önemli hale geliyor. Neden? Çünkü tutarsızlıklar kurumsal markayı etkilemeye başlıyor. Kurumsal marka etkilendiği zaman tek bir üründen diğer ürünler de etkilenmeye başlıyor. Bu yüzden kurumsal markamızı nasıl yönetmemiz gerektiği stratejik bir fonksiyon olarak ele alınmalıdır. Mesela bir örnek verelim. Girişimcilik çok yükselen bir değer şu anda, değil mi? Herkes girişimcileri desteklemek istiyor. İki sebepten. Birinci sebebi e, ülkenin içerisinde yenilikçilik, yaratıcılık ve inovasyonun da yükselmesini istiyoruz. Ama bir diğer sebebi ne? İşsizlik yükseldi. Dolayısıyla insanları girişimci olmaya teşvik etmeye çalışan bir sistem içerisindeyiz. Şimdi E, girişimcilikle ilgili neler yapıldığını görüyoruz. Yani kurumların çalışmalarına baktığımız zaman işte bir eğitim programı koyuyorlar. Girişimciler e, ya da girişimci adaylarına bir eğitim programı oluyor. Programın sonunda işte bir e, para ödül oluyor. elli bin dolar e, programı kazanana e, ya da en iyi iş fikri olana veriliyor. Ve böylelikle şirketler girişimcilerin des- girişimciliği desteklediklerini düşünüyorlar. Peki bu yeterli mi? Bir kurumsal markanın e, algısının oturmasında, bilinirliğinin oturmasında yeterli mi?
Yani siz söyleyin, sizce böyle bir, bir çalışma yeterli mi? Ben size mesela şöyle bazı farklı örnekler daha vereyim. E, girişimciler şunlardan şikayet ediyor. X şirketi, girişimci şirketi, diyelim ki beş on kişiyle çalışan yeni nesil bir şirket olsun. E, büyük kurumsal bir şirketle çalışıyor. E, bu şirket de girişimcileri desteklediğini e, söylüyor bu eğitim programıyla. Ama bu girişimcilerin ücretlerini ne zamanında ödüyor, ödeyemediği gibi çok da e, tabiri caizse iplemiyor. altı ay sonra ödeyeceğim e, diyor ve bunların küçük olması sebebiyle çok da fazla e, finansal güçleri olmadığından mahkemelik de olsa e, ben davayı kazanırım e, diye bu girişimcileri aslında zor durumda bırakıyor. Mesela satın alma yaptıkları şirketlerin yüzde kaçı girişimci şirket? Şimdi bu şekilde bakmaya başladığınız zaman ne oluyor? Mesela bir finans bölümünün e, girişimcilere karşı tutumunun nasıl olduğunu görmüş oluyorsunuz. Ödeme yapmıyorsa hmm, pek de girişimcileri desteklediği fikri oluşmaz sizde, değil mi? Ya da satın alma davranışlarına bakalım. Eğer hep büyük şirketlerle çalışıyorlarsa, sadece bir iki tane küçük girişimci şirketle e, çalışıyorlarsa çok da girişimcileri desteklediği belki de söylenemez. Sadece bir eğitim programı e, yapmak, bir tane ödül vermek ya da işte sadece ödül veriyor olmak ya da konferanslara sponsor oluyor olmak, girişimcileri destekleyen, bunlar e, gerekli ama yeterli olmayan çalışmalardır. Yani aslında fikir bazlı hareketi bize gösterir. Oysa kurumsal marka yönetimi ve stratejisi olan bir şirket konulara daha büyük açıdan bakmak zorundadır. Eğer büyük açıdan bakmıyorsa, biraz önce verdiğim örnekteki gibi hareket ediyorsa, o zaman bu şirketlerin bir kurumsal marka yönetimi veya stratejisi olduğundan bahsedemeyiz. Bunları anlamak çok kolaydır. Ee, dolayısıyla şöyle bakalım, girişimci şirketlerle çalışmak isteyen ve bu alanda bir e, tanınırlık, e, bilinirlik yaratmak isteyen bir şirket e, nasıl konuyu ele almalıdır diye baktığımızda, olayı projeden e, yola çıkarak örneklendirecek olursak, yani konu girişimcilikse girişimcilik konusunda e, neler yapmak istediğimizi ortaya koyduktan sonra kurumun ilgili tüm departmanlarının harıl harıl çalışıyor olması gerekir. Yani satın alma davranışında nasıl bir e, yaklaşımımız olacak? Finansal konularda nasıl bir yaklaşımımız olacak? Yeniliklerin ortaya çıkmasında nasıl bir yaklaşımımız olacak? İşte böyle bütünsel bakmaya başladığımız zaman Kurumun markasını da doğru yönetiyoruz e, demektir. Yani bu tabii ki verdiğim örnek bazında girişimcilikle bilinen, anılan, girişimciliğe destek veren bir şirket olarak tanınmak istediğimizi düşünelim. Şimdi konu tabii burada da bitmiyor. Bir de olayın stratejik olup olmadığına bakmanız gerekecek. Bu alanda stratejik bir yaklaşım geliştirebilmek içinse önce analiz etmeniz gerekiyor. Analiz, yani piyasada hangi şirket girişimcilere destek veriyor, girişimciliği destekliyor? Bu şirketler neler yapıyor? Kadranlarımız nelerdir? Ve bu kadranların içerisinde kümelenmeler nerelerdedir? Ve biz ayrışabilmek için rekabetten hangi kadrana girmek istiyoruz? Ve bu girmek istediğimiz kadranda farklılaşabilmek için neleri nasıl yapmamız gerekir? Bunlara bakmamız lazım.